Bir önceki videoda Word'de tablo eklemeyi öğrendik. Şimdi ise Excel'de hazır olan tabloyu Word'e nasıl alacağınızla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Excel'e geçmem lazım. Excel'de var olan satış tablosunu açıyorum. Örnek dosyalar klasöründen ilgili tabloyu bulabilirsiniz. Tabloyu seçtikten sonra klasik kopyalama işlemi için ayarladım. Alt tab tuşuyla hemen Word'e geçiş yaptım ve oraya gelip yapıştırdım. E, satır yüksekliklerinde problem çıktı gördüğünüz gibi. Resmin e, tablonun köşesinden bir resim gibi tutup şöyle tablonun formatıyla oynarsam, yani sütun genişliklerini biraz arttırırsam gayet güzel bir görüntü elde ettim. Bir başka yöntemse tekrar gidelim Excel'e. Kopyala dedik. Tekrar geri geldik buraya. Bakın yapıştırma seçeneklerinde üstteki tabloya yapışık olduğu için bunlar çıkıyor. Tabloyu birleştirme komutu var bakın burada. Tabloya özgün biçimlendirmesini koru var ve yazıcı olarak yapıştır var. Hemen birkaç enter'a basıyorum yapışık olmasın diye. Hemen yapıştırma seçenekleri değişkenlik gösteriyor. Hedef stillerini kullan dediği zaman Word'ün şu andaki var olan hedef stilini kullanıyor. Bu da bir yöntem. Tekrar birkaç boşluk bıraktıktan sonra bağla ve kaynak biçimlendirmesini koru. Bununla ilgili bir örnek yapalım bakın. Şu anda T L'ler tabloya sığmadığı için alt satıra taştı. Sütun genişliklerini getirmediği için. Excel'e geri dönüş yapıyorum. Bakın nasıl bir fark var diğerinden. Satır genişliklerini arttırıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bakın burada satır genişliği artmaya başladı. Tekrar geçiş yapıyorum diğer tarafa. Sonra zemin renginde bir değişiklik yapacağım. Tekrar geri geliyorum alt tab tuşuyla. Bakın ilgili bölümün zemin rengi değişiyor. Herhangi bir rakamı değiştiriyorum. Bakın on iki yapalım buraya da yüz yirmi yapalım. Ee, yüz yirmi yaptım. Toplamlar değişti. Tekrar geri döndüğümde bakın buradaki toplamlar da otomatikmen değişkenlik gösteriyor. Bu şekilde eğer Excel'den alacağınız tabloları önce bir daha kopyala diyelim. Geliyorum buraya, kopyala diyorum. Tekrar şimdi Word'e geçiş yaptığımda yapışık olmasın. Sağ tuşta yapıştırma seçeneklerini farklı farklı özelliklere sahip olduğunu bilin. Bir sonrakini resim olarak yapıştırmayı gösterelim bakın. Bir resim olarak yapıştırıyor ve resmin tüm özellikleri burada artık yönetilebilir bir hale geliyor. Tabii ki görüntü kaybı veya kalite kaybı yaşanabilir. İhtiyacınız olan hangi yapıştırma yöntemi ise hedeflerinize uygun olarak tercih edip Excel'den de tabloları rahatlıkla Word'ün içine yapıştırabilirsiniz.